Artvin Çoruh Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor İbrahim Aydın ile beraberiz. Sayın Rektörüm, Hopa Uluslararası Ekoloji, Ekonomi ve Bölgesel Kalkınma Kongresi hakkında görüşlerinizi alabilir miyiz?
Evet, öncelikle çok teşekkür ederim. ECOSUS iki bin yirmi beş kapsamı içerisinde Hopa İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Dekanlığımızın öncülüğünde, tabi yerel yönetimlerden kaymakamlık, belediyemiz ve ticaret odasının paydaşlığında burada çok e, anlamlı bilimsel bir faaliyet gerçekleştiriliyor. Dolayısıyla burada emeği geçen bütün e, paydaşlara ve dekan hocamıza özellikle teşekkür ediyorum. Ülkelerin kalkınması konusunda ekonomiler çok çok önemli. Sadece güçlü olmak, yani askeri anlamda güçlü olmak yetmiyor. Ekonomik olarak da güçlü olmak gerekiyor. Bu da üretmekle ilgili bir şey. Ancak e, günümüzdeki gelişmeler sonucunda bu üretimlerin ve sanayileşmenin, hızlı artan nüfusun çevre üzerindeki baskısı, çevreyle ilgili endişeleri hat e, safhaya çıkardı. Dolayısıyla bu ikisini hem doğanın korunması, ekolojinin korunması hem de kalkınmanın uyumlu olması gerekiyor. Biz de, biz de buna sürdürülebilirlik diyoruz. O nedenle bu ikisini de e, entegre haline yaparsak çocuklarımızın, torunlarımızın geleceğini çalmadan ekonomik kalkınmamızı sürdürebiliriz. Bu iki temanın altı sürdürülebilirlikle köprü halinde birleştirerek başarmamız gerekiyor. Bu konuda da bu e, sempozyumun ülkemizin değişik üniversitelerinden katılan bilim insanlarının görüşlerini burada paylaşacağız. Bunun hem e, Hopa özelinde, Artvin ilimizde, Doğu Karadeniz bölümü, Karadeniz bölgesi, Türkiye derken evrene, dünyaya genişletebiliriz. Hayırlı olmasını, önemli çıkarımların olmasını temenni ediyorum.
Hopa Kaymakamı Sayın Abdullah Arslan Türk ile beraberiz. Sayın Kaymakamım, kongremiz hakkında görüşlerinizi almak isteriz.
Teşekkür ediyorum öncelikle. Yeşil ve mavinin buluştuğu ülkemizin müstesna ilçelerinden olan Hopa ilçesinde böyle bir kongreye ev sahipliği yapmaktan şahsım ve ilçemiz adına büyük bir mutluluk duyduğumu öncelikle ifade etmek istiyorum. Gerçekten Hopa bu anlamda çok özel iki gün yaşayacak. on beş ve on altı Mayıs tarihlerinde üniversitemizin öncülüğünde bizim de paydaş olmaktan büyük bir onur duyduğumuz Uluslararası Ekoloji, Ekonomi ve Bölgesel Kalkınma Kongresi'ne ev sahipliği yapacak. Gerçekten ülkemizin birçok farklı noktasından çok kıymetli akademisyenlerimiz ilçemize bu noktada teşrif etti. Az önce de gerçekten çok kıymetli iki sunum dinledik.
Ee, İnşallah bu iki gün boyunca bu yapılan sunumlarla birlikte gerçekten çok güzel sonuçlar çıkacağını ümit ediyorum. Bu çıkan sonuçların da şimdiden ilçemize, ülkemize e, hayırlar getirmesini temenni ediyor. Böyle güzel organizasyonlarda da e, buluşmaktan, e, beraber olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ediyor. Herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Özellikle bu e, kongrede gayret gösteren öğrenci arkadaşlarımıza da yine final sınavları da muhtemelen devam ediyor, başlıyor. Onlara da şimdiden başarılar diliyorum, kolaylıklar diliyorum. Sağ olun.
Değerli kongre katılımcımızdan Bülent Güloğlu hocamız ile beraberiz. Hocam, kongremiz hakkında görüşlerinizi almak isteriz.
Evet, öncelikle teşekkür ediyorum. Böyle bir güzel kongre e, düzenleyenlere ve emeğe geçenlere. Ayrıca beni davet ettiğiniz için özellikle teşekkür ediyorum. Tabii bölgesel, bölgesel kalkınma bir ekonomist olarak çok önemli ama bunu ekolojiyle birleştirmek, üstelik teknoparklara e, burada yer vermek, teknoparkın imkanlarını, neler yapılabileceğini, bölgesel kalkınmaya nasıl katkıda, e, katkılar sunabileceğini öngörerek e, beni bu kimliğimle de e, davet etmek gerçekten bir vizyonun ürünü. E, ben e, düzenleyicilerde e, bu vizyonu gördüm. Daha da beni sevindiren hakikaten e, böyle Anadolu üniversitelerinde e, e, buralarda katılımlar daha da yüksek oluyor e, ve ilgilileri gördüm. Çocuklar, e, öğrencilerimiz ilgili, yöneticilerimiz sonuna kadar burada kaldılar, dinlediler sabırla neler e, tasarlıyoruz ve nasıl faydalı olur bölgeye e, ve genel olarak da bölgesel kalkınmaya. Bu tabii e, hakikaten e, hem şaşırdı hem sevindirici bir şey. E, bakıyorsunuz Türkiye'nin doğusu, batısı, ortası e, ya da kuzey ile güney arasında büyük farklılıklar kalmamış. Yani bölgesel kalkınma farklılıkları konuşuyoruz ama bunlar aslında ikinci dereceden önemli olmuş. Vizyon, e, misyon e, ve e, bakış açısı birleşmiş bir ekonomik anlamda bir e, convergence olmuş. Bu güzel. Bundan sonra artık teknoparkları da benzer mekanizmaları kullanarak bunları biraz daha ileriye getirmek, yöreye ve bölgeye özgü çözümlerle sürdürülebilir kalkınmayı yakalamak ve geliştirmek gerekiyor. Ben bunu da önümüzdeki günlerde artık daha da bir stratejik planların dahilinde yapılacağına inanıyorum. Teşekkür ediyorum tekrar.
Kongre katılımcılarımızdan Sayın Profesör Doktor Recep Bozdoğan ile birlikteyiz. Hocam, kongremize ilişkin görüşlerinizi almak isteriz.
Sene organize edilen kongre son derece iyi planlanmış. Çok keyif aldım. Emek verenler gerçekten ciddi anlamda mesai harcamışlar. Kapsamda çok iyi belirlenmiş ve çok kıymetli insanlar davet edilmiş. Ev sahipliği de çok iyi, çok memnun kaldım. Ne zaman Hopa'ya gelsem gerçekten böyle çok büyük bir ilgi ve teveccühle karşılaşıyorum. Hopa'da yeni ve güzel şeyler yapıldığına şahit Ediyorum. Üniversitenin yeni ve daha güzel çalışmalar yaptığını görmek beni çok memnun ediyor. Dolayısıyla böylesi bir kongreye davetli olmaktan gerçekten çok büyük memnuniyet duyuyorum.
Hopa İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Dekanı Sayın Profesör Doktor Mehmet Ersoy hocamız ile beraberiz. Hocamıza birkaç tane sorumuz olacak. Hocam, genel olarak e, fakültemizi tanıtır mısınız?
Evet, fakültemiz iki bin on yılında kurulmuş bir fakülte. Fakültemizin üç tane bölümü var şu anda. İşletme, iktisat ve siyasal bilimler ve kamu yönetim bölümleri. İnşallah yakın zamanda YÖK'ün kabulüyle ve rektörümüzün destekleriyle bir tanesi lojistikle ilgili bir bölüm burada. Diğeri de gümrük işletmeciliği konusunda bir bölümü ilave etmek istiyoruz. Tüm bu bölümler aslında Hopa'nın yapısını özetleyen bölümler. Çünkü Hopa'da çok kuvvetli bir ticaret ve sanayi odası var. Bu ticaret ve sanayi odasına eleman yetişmesi lazım. Buradaki esnaf ve tüccarın, yani şu Hopa küçük bir ilçe olmasına rağmen birçok şehirden daha büyük bir lojistik altyapısı var. Buradaki tüccarın, esnafın, sanayicinin belirli bir şekilde, bilinçli bir şekilde buraya öğrenci desteği, eğitim desteğiyle yetişmiş insanlara ihtiyacı var. Diğer yanda bu kurulacak inşallah, bunu nasip ederlerse bu lojistik bölümü de, yani yine onu söyleyelim, Hopa lojistik açısından çok önemli bir ilçe. Yani birçok şehri kıskandıracak aktivitede bir ilçe. Bu aktiviteyi karşılayacak bir lojistik bölümü kurulursa tabii çok isabetli olacaktır.
Sayın Dekanım, Hopa Uluslararası Ekoloji, Ekonomi ve Bölgesel Kalkınma Kongresi fikri nasıl ortaya çıktı?
Şimdi şöyle, kaç ay evvel biz burada Hopa Lojistik Kongresi yaptık yine. Orada bunu farklı bir versiyonu olarak ele almamız gerekiyordu. Onu düşündük. Hopa, Karadeniz'in en doğusunda, Anadolu'nun en kuzeyinde bir ilçe. Böyle olunca da bu ilçenin serhat şehri olan Artvin'in bu ilçede kongre yapması gerektiği ortaya çıktı. iki bin yirmi iki yılında biz bu ECOSUS'u yapmıştık. Şimdi iki bin yirmi beşte bunun ikincisini yapıyor oluyoruz aynı zamanda. Bu bakımdan e, buna uygun çalışmaları yapmak üzere işte bugün e, ve yarın programlarla bu konular işlenecek. Değerli uzman arkadaşlar bu konuları ele alacaklar.
Sayın Dekanım, kongremize ilişkin kısa bir değerlendirme yapabilir misiniz?
Şimdi kongre ile ilgili bizim değerlendirmemizden çok e, Bittikten sonra değerlendirme yapacakların değerlendirmeleri bizim için çok makbul. Gerçekten bu ölçekte bir ilçeye göre kongreler, biz Kongreler Fakültesi artık ismimiz öyle geçiyor. İlçenin yapısına göre düşünürsek gerçekten kongrelerde çok başarılı olduğumuzu düşünüyorum ama takdir yine katılımcı ve değerlendirmecilerin görüşlerine bağlı.
Kongre katılımcılarımızdan Sayın Doktor Fevzi Engin hocamız ile beraberiz. Hocam, kongremize dair görüşlerinizi alabilir miyiz?
Tabii ki. Ben de sözlerime teşekkürle başlayayım önceden. Gerçekten biraz önce dekan hocamızın belirttiği gibi iki bin yirmi iki yılında yapılan kongreye de katılmıştım. Buna da katıldım. O nedenle e, davet ettikleri için ve katılım için çok mutluyum. Herkese çok teşekkür ediyorum. Ve gerçekten de ben İzzet Baysal Üniversitesi'nden geliyorum. Hopa İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nin dekanlık ve genç akademisyen ekipler bu konuda gerçekten başarılı kongreler düzenliyorlar. Hatta kendi adıma söyleyeyim, beni bizleri kıskandıracak ölçüde çok başarılı bir şekilde bunları yapıyorlar. Üniversitenin en temel işlevlerinden biri olan eğitimin dışında bilimsel üretim ve toplumla bütünleşme ve bilgiyi topluma yayma örneklerinin en güzelini yapıyorlar, örneklerini veriyorlar. O nedenle başka, başta rektörlük olmak üzere dekanlık, katkısı olan belediye, ticaret odası ve bütün ekip arkadaşlarına içtenlikle teşekkür ediyorum ve böyle kongrelerin devamını diliyorum. Umarım bu kongrede başarılı sonuçlar çıkarır ve herkes, hepimiz, bizler de bunlardan yararlanırız. Benim de e, davetli olarak, konuşmacı olarak çağırdıkları için ben de çok teşekkür ediyorum.
Kongre katılımcılarımızdan Sayın Doktor Nil Sirel Öztürk ile beraberiz. Sayın Hocam, kongreye ilişkin görüşlerinizi alabilir miyiz?
Benim Hopa'ya ikinci gelişim. E, Trakya Üniversitesi'nden geliyorum ben, Edirne'den. Geçen sene e, Hopa Lojistik Kongresi'ne katılmıştım. Gümrük İşletme Bölümünde öğretim üyesiyim. Dolayısıyla da konumuzla çok bağlantılıydı. Şimdi sürdürülebilir ekolojik tarımla birlikte e, ana doktora konum olan iktisatta e, bir çalışmayla katılım gösterdim. Hopa'da olmaktan çok mutluyum. Artvin Çoruh Üniversitesi Hopa İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nin düzenlediği her kongre gerçekten çok başarılı. O yüzden yaptıkları her etkinliğe gönül rahatlığıyla koşa koşa geliyoruz diyebilirim.